Z takımı iş başına.
Z takımı iş başında, korkusuz ve güçlü geldi yine onlar şehri kurtarmaya. Z takımı burada. Z takımı iş başında, korkusuz ve güçlü geldi yine onlar şehri kurtarmaya. Z takımı burada.
Patbol patlaması.
Meteorolojiden yapılan açıklamaya göre Z şehri yakınlarındaki şimşek fırtınasının yaklaşık üç gün boyunca sürmesi bekleniyor sevgili seyirciler. Fırtınanın Z şehrini etkilemeyeceğini belirten uzmanlar yine de herkesin dikkatli olması gerektiğini söyledi.
Uçurtmayı unutmayın.
Aldım patron.
Yani şimdi yanlış anlamadıysam Benjamin Franklin'in yaptığı gibi yapacağız. Öyle değil mi efendim?
Çok ilginç ama doğru anlamışsın Vıcık. Aynen öyle yapacağız. Yıldırımları tetikleyici olarak kullanabilirsek bu kez gittiğimiz yerden elimiz boş dönmeyeceğiz.
Ben inanıyorum patron. Bu kez başaracağız.
Biraz ıslanacağız ama olsun. Çok eğlenceli olacak. <laughs>
İşte bu.
Evet, güzeldi. Ve şimdi de şunu izle. Ha? Sanırım bununla üç iki etti arkadaşım. <laughs>
Bence hemen sevinme. Daha yeni başlıyoruz.
Hmm. Hadi artık. Bütün gün sizi bekleyemem.
Tamamdır patron. Hazır.
Hadi bakalım Vıcık. Üç deyince. Bir, iki, üç.
İşte geliyor efendim.
Biraz daha yükselirse olacak gibi patron.
Kesinlikle. Şöyle okkalı bir yıldırım yakaladık mı bu iş tamamdır. <laughs>
Sanırım işe yaramadı. Ee, iyi misiniz patron?
Böyle oldu ki.
Aa, patronmuş. Ben de uzaktan sizi havai fişek gibi görünce şu Z takımının patlattığı patbollardan biri sandım efendim. <laughs>
Patbol mu? Z takımı mı? Sen yine neler saçmalıyorsun Vıcık?
E, onları az önce rüzgarla savrulurken gördüm. Ellerindeki patbolları yakaladıkları yıldırımlarla patlatıp eğleniyorlardı. Biz de yapalım mı? Lütfen efendim.
Hmm. Patbol demek ha? Evet, mantıklı. Beni takip edin.
Yaşasın, biz de yapacağız. <laughs>
Heh, bunu gördün mü Arda?
Evet, neden patlamadı?
Hiçbir fikrim yok. Ha? Şuna bak. Patbol'un iki birim olması gereken enerjisi şu an tam dokuz yüz birim görünüyor.
Yani yıldırımın tüm enerjisini hapsetmiş, öyle mi?
Kesinlikle. Bu patbol'un neler yapabileceğini bir düşünsene.
Bunu sonra düşünürüz. Bence sen önce beraberliği sağlamayı düşün arkadaşım. <laughs> dokuz sekiz.
Hı, bazılarının eğlence anlayışı gerçekten de çok saçma. Haksız mıyım çocuklar? Heh, neyse, hadi biz kendi eğlencemize dönelim. Yakalayın.
Tamam, şimdi bulabildiğiniz kadar patbol bulmanızı istiyorum. Anlaşıldı mı? Gorfi sen şu tarafa ve Vıcık sen de şu tarafa.
Anlaşıldı patron.
Ben ofise geçiyorum. Eliniz boş dönmeyin sakın.
Merak etmeyin efendim.
Neyin peşinde bunlar yine?
Hı? Hı? Hı?
Hmm. Kesin bir şeyler karıştırıyorlar.
Hı?
O saçma, fırtınalı ve ıslak eğlencenizi bölmek istemezdim arkadaşlar ama sanırım Z takımının işbaşı zamanı.
Ne oldu ela?
Şu bizim yetersiz kötüleri parkta patbol toplarken gördüm. Bir şeyler karıştırdıkları kesin.
Evet.
Hı?
<laughs> on iki on iki.
Hemen Z parkına gelseniz iyi olur. Hadi çocuklar, onları gözden kaçırmayalım.
Anlaşıldı ela. Sanırım berabere kalacağız Efe. Gitmeliyiz.
Bulabildiğimiz kadar bulduk patron.
Ama neden buraya geldik anlamıyorum. Bunları şimşeklerde patlatmayacak mıydık efendim? Böyle pat pat havai fişek gibi. Hı? Fırtına bölgesinde olmamız gerekiyordu.
Ee, kapa çeneni Vıcık. Hadi bakalım. Ee, yine olmadı.
Muhtemelen enerjisi yetersiz kaldı patron. Bence ikisini birden patlatın.
Hmm.
Hı?
Hmm.
Hı? Hı?
E, efendim, hepsini harcamasaydınız. Birazını da şimşeklerde patlatsaydık. Hı? İşte geliyor efendim.
Biraz daha yükselirse olacak gibi patron.
Hayır, hayır, olamaz.
Sanırım işe yaramadı. Ee, iyi misiniz patron?
İşte geldik ela.
Neredeler?
Maalesef kaybettik arkadaşlar. Hala burada olduklarını sanmıyorum çünkü her yere baktık.
Hey çocuklar, şunu izlemelisiniz. Fırtınayı gözlemlemesi için gönderdiğim arbotlarımdan gelen bir görüntü.
Ne yapıyor bu böyle?
Anlaşılan birilerinin fena halde enerjiye ihtiyacı var.
Tabii ya. Patbolları da bu yüzden topluyorlar. O tuhaf taşı harekete geçirebilmek için.
Muhtemelen daha fazlasına ihtiyaçları olacaktır çocuklar. Ve ben nereye gitmeleri gerektiğini çok iyi biliyorum.
Z takımı iş başına.
Siz sinir bozucu sorularınıza başlamadan ben söyleyeyim. Patbollar zaman taşını tetiklemeyi başardı ama yeterince değil. Sadece birkaç dakika geriye gidebildim. Yani bana çok daha fazlası gerekiyor. Bu yüzden buradayız. Fabrikadan nakil için çıkan konteynerlerden birini ödünç alacağız. Anlaşıldı mı?
Gayet net patron.
İşte başlıyoruz. Hazır olun.
Şuradan bir öğrenci bir de konuşan jöle alır mısınız lütfen?
<laughs>
İşte oradalar.
Demek geldiniz. Ben de nerede kaldılar diyordum.
Yeni imajını görmeden edemezdik.
Aslında bence yakışmış. Nedense bugün senden iyi elektrik alıyoruz Bay B. <laughs>
Tabii o üzerinde durduğun şeyi bize verirsen daha da iyi olabilir.
Neden olmasın Turunçgil? Sen o elindeki zamazingoyu bana ver, ben de bu konteyneri size vereyim. Ne dersin?
Rüyanda görürsün. Aa, hayır.
Aa!
Aa, aa! Eyvah! Yine şu kızın portalları.
Bakalım bu sefer bizi nereye götürecek?
Saçmalama Cıvışık, o portala girmeyeceğiz.
Ne biliyorsun? Belki iyi bir yere gideriz.
Çevir şunu.
Onu ben kullanıyorum, tamam mı? Ve halledebilirim. Çekil şuradan.
Asıl sen çekil, bırak.
Hayır, sen bırak.
Siz ikiniz yine neyin peşindesiniz ha? Düzgün kullanın şunu.
Sana bırak dedim.
Hı? Olamaz.
Hey Arda! En iyi atışını yap.
<laughs> İşte tam da ihtiyacımız olan şey. Hmm.
Size göstereceğim Z takımı.
Gördün mü? Sana havai fişek gibi olduğunu söylemiştim.
Konuşmayı kes de gidip patronu alalım Cıvışık. Kesin yine senin yüzünden bize patlayacak.
E patladı ya zaten.
Hala kafamın içinde patbollar patlıyor.
Keşke sizin yerinizde ben olsaydım efendim. Kim bilir ne biçim eğlenmişsinizdir.
Sussan iyi olur Cıvışık. Aa! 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 Patron, hiç iyi görünmüyorsunuz.
Size biraz mısır patlatmamı ister misiniz efendim? İyi gelir.